Evet efendim, gün başlıyor da evet şimdi heyecanlı bir sohbete başlıyoruz. 2025'in son artık hafta sonu diyoruz ve bu son hafta sonunda da özel bir konuğumuz var. Astrolog OZLEM RECEP bizlerle birlikte. Özlem Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Hoş buldum Seda Hanım.
Şimdi 2024'te gerçekten böyle bir heyecan, zaman zaman hayal kırıklıkları, heyecanla başlıyoruz her yıla öncelikle.
<laughs> Kesinlikle.
Yine öyle diye düşünüyorum. Siz nasıl hissediyorsunuz bu yeni yıla girerken? Açıkçası biraz da böyle tabii gökyüzünün verdiği mesajlar ışığında umutlu mu girelim? Nasıl bir psikolojiyle başlayalım?
Aslında yılın ikinci yarısı daha heyecanlı, daha umutlu, daha böyle ektiklerimizi biçeceğimiz, ödüllerimizi kapacağımız bir döngü olacak. Haziran ve Temmuz ayıyla birlikte başlayacak. Sene sonuna kadarki olan süreç bu şekilde devam edecek ama ilk 6 ay biraz daha krizlerle yine mücadele ediyor olacağız hayat akışımız içerisinde. Oturtturamadığımız taşları, hayatımızda belirsiz olan konuların netliğe kazanmasını ve biraz daha böyle önümüzü görerek bazen zaman zaman acıtacak gerçekler hayat akışımız içerisinde ama o gerçekleri ele aldığımız zaman ilerleyeceğimiz noktaları belirleyebilirsek, hedeflerimizi koyabilirsek işte o zaman kazanacağız ve bu senenin bence mottosu şu: kalbi merhamet denizinden geçen herkes kazanacak. Ben öyle görüyorum.
Harika. O zaman biz merhameti, insani duyguları hep içimizde yaşatalım. Bu çok zor.
Kesinlikle.
Gerçekten. Özellikle biz şimdi tabii haberin içindeyiz sürekli. Sürekli haberlerin içerisinde kendimize böyle bir alan oluşturmaya çalışıyoruz zaman zaman. Orada nelere sarılmak lazım? Bu duyguyu nasıl daha iyi tutabiliriz?
Çocuklarımıza, sokak hayvanlarına, şu an savaşla mücadele eden ülkelerde neler yapabiliriz bunlara? Ülkemiz açısından birlik ve beraberliğin önemine biraz sarılmak lazım. Özellikle ilk 6 ay kritik geçecekmiş gibi görünüyor. Bunlar çok önemli. Dünya açısından
En önemli tema, en önemli hikaye ne 2025'te?
şöyle aslında dünya bizim 2022 yılından bu zamana gelen tutulmalarla birlikte değerlendirdiğimizde dünya bir çıkmazın içerisinden geçiyor. Yani burayı iyi dengeleyemediler maalesef ki ve aslında 3. Dünya Savaşı içerisindeymişiz gibi de bir tema var. Dünya açısında aslında şöyle, liderlerin değişeceği, tüm dünyada liderliğin değişeceği bir döngünün içerisinden geçecekmişiz gibi görünüyor.
Tabii.
Bizim sınırlarımız biraz kritik bir döngünün içerisinden geçecek. Aynı zamanda bu sıkıntılı olan süreç, biz her ne kadar etrafımızda kaoslar yaşasak da ülkemiz birlik ve beraberlik içerisinde bu kaosların içerisinden geçerken 2025'in son teması 2026'da kalkınacağı pek çok konu göz bebeği olacak, tüm dünyanın göz bebeği olacak pek çok konuyu yaşayacakmışız gibi görünüyor açıkçası.
Şimdi ben ekonomiyi sormak istiyorum <laughs> Özlem Hanım. Yani kaçınılmaz bir soru. Çünkü 2024'te gerçekten Dar gelirli çok zorluklar yaşadı ve görüyorsunuz asgari ücret, emekli zorlanıyor. Şimdi hani finansal astroloji diye bir kavram da çıktı gerçekten. Nasıl bakıyorsunuz? Gerçekten gökyüzünden ekonomiye dair bir takım sinyaller, bereketler o haritalarda görünüyor mu?
Evet, finansal astroloji alanında da ben uzmanım. Pek çok şirkete danışmanlık veriyorum.
Harika.
Bu konuda şöyle genel bir yorum yapabiliriz açıkçası. Şöyle olacak, gümüş fiyatları ile ilgili özellikle Haziran ve Temmuz döngüsünden sonra gümüş fiyatlarının artmaya başladığını öngörebiliriz. Bir yıllık bir süreç olacak. 2026'nın ortalarına kadar sürecek bu. Hani herkes şu an altın, dolar, euro alanında bakıyor olaylara ama evet, evet, evet,
Tabii. Değil mi? Herkes böyle bir dövizde, bir altında pozisyon alıyor açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aslında faizlerle ilgili de nokta atışı yaptığınızı fark ettim.
evet, evet,
Düşeceğini söylemiştiniz. Bu hafta düştü gerçekten.
evet.
Evet, gümüş diyelim.
Gümüşle ilgili olan bir artış söz konusu olacak. O yüzden alternatif yatırım yapmak isteyenler yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu tüyoyu alabilirler. Altın fiyatlarıyla ilgili de mutlaka değerlendirsinler. Altın almayla ilgili özellikle yılın ilk 6 ayında böyle bir enerji var ama Şubat ayında çok kritik bir noktaya ulaşacak. Şubat ayının 3. haftası özellikle altınla ilgili olan piyasalar ciddi anlamda sarsılacakmış gibi görünüyor. O yüzden şu madem hani düşük bir piyasada seyrederken şuraları değerlendirmek, bu aralıkları değerlendirmek Şubat ayının ortasına kadar, 3. haftasına kadar iyi olabilir diye düşünüyorum altın konusunda da.
Türkiye'ye özellikle bakacak olursak, yani hem dünya içerisindeki durumu, yani Suriye'de gerçekten çok sürpriz gelişmelerle aslında yeni yıla merhaba diyoruz. Ülkemiz açısından yani dünyadaki konumu göz önünde bulundurulduğunda bir mesaj var mı? Gökyüzünde 2025 bizim Türkiye'nin burcu Akrep Burcu bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Burçlara da birazdan geleceğiz. İzleyicilerimiz aman ayrılmasın. Türkiye'yi nasıl bir 2025 bekliyor?
Ülkemizin kuzey ve güney ay düğümü dediğimiz geleceğe dair olan noktalarda bir düğüm hatları var. Her haritada, her doğum haritasında bunlar mevcuttur. Ülkemizde de kuzey ve güney ay düğümler Başak ve Balık hattında mevcut. Şu an oralarda tutulmalar gerçekleşiyor. Çevremiz dediğim gibi çevremizdeki yani komşu ülkelerimizdeki krizler ve kaosları bizim ülkemiz fırsatlara çevireceği bir döngünün içerisine girecek. Özellikle 2025'in son süreciyle birlikte bu süreç gerçekten bizim ülkemize faydayla birlikte nüksedecekmiş gibi görünüyor. İçeride şu an her ne kadar yani ülkemiz içerisinde yasalarla ilgili olan işte birlik ve beraberlikle ilgili acabalar, bazı tedirgin olduğumuz noktalar var. Bunların hepsinin hallolacağı, aslında uzunca zamandır İç karışıklıklarla ilgili olan süreçte din kutuplaşmalar, din ve mezhep kutuplaşmalarından tutun da pek çok aslında kendi içimizde neden ayrışıyoruz dediğimiz pek çok noktayı saracağımız bir sürecin içerisine gireceğiz.
Evet, evet. Bu kutuplaşmaları söylemek istiyorsunuz galiba.
Ve 2026 süreci öyle bir süreç olacak ki, yani 2025 bizim için fragman niteliğinde, 2026 döngüsünde ekonomimiz de iyileşmeye başlayacak. Şu an evet sıkıntıdayız. İşte asgari ücretlere zam döngüleri, işte efendime söyleyeyim ne yapacağız?
Emeklileri bekliyoruz şimdi, zam ne olacak?
Evet, emekliler var vesaire. Hakikaten aslında ne kadar fazla kazansak da bir o kadar da giden de bir süreci yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Herkesin kazancına göre giderinin de olduğu bir döngü yaşıyoruz ama 2026 öyle bir süreç ki hem Türkiye içerisindeki maden yatakları ile ilgili olan bir döngü, petrol kaynakları ile ilgili olan süreçlerin sürpriz haberleri, aynı zamanda yatırım döngülerinde 2026'da bir pik yapacağı bir süreç başlayacak ve ivme kazanarak ekonomimizin düzelmeye başladığı bir sürece imza atacakmışız gibi görünüyor. O yüzden evet, umutsuz olmamak gerekiyor Seda Hanım.
Evet, bu zorlukların meyvesi gelecek inşallah. Harika.
2026'da dediğim gibi güzel şeylere başlayacakmışız gibi.
2026 asıl önemli.
Evet.
Şimdi onu anladım. 2025'te sanıyorum geçiş dönemine devam edeceğiz. Burçlara geçmeden önce 2025 ile ilgili bu işte meşhur Baba Vanga ile Nostradamus'un bilmiyorum ne kadar doğru ama böyle ortada birçok öngörüleri dolaşıyor.
Evet.
Onlardan biri de 2025'te büyük bir spor organizasyonunda dünya dışı yaşam formlarıyla, yani uzaylılarla temas kurulacağı yönünde. Böyle bir öngörü var mı gerçekten?
Aslında bu döngülerle ilgili 2022 yılında benim bir açıklamalarım olmuştu.
Öyle mi?
Evet, açıklamalarım içerisinde Amerika ve Çin'le bağlantılı olan aslında açıklamalar, yani uzaylarla bağlantılı, dünya dışı varlıklarla bağlantılı olan süreçlerde artık haberlerin gündeme geleceğini anlatmıştım. 2022'de böyle şeyler olmaya başladı. Birazcık aslında tiyolar vermeye başladılar ülkeler bizlere. Bizler bu senenin özellikle yine son çeyreğinde gerçekleşebilecek olan biraz daha böyle artık ülkelerin evet dünya dışı yaşam formlarının olduğunu açıklayacakları, hatta bazı teknolojileri artık kullanmaya başlayacağımız bir sürece doğru hazırlanıyoruz. Özellikle bu sene dediğim gibi bir fragman senesi. 2026-27 döngüsünde Kova ve Aslan tutulmalarıyla birlikte uzay, uzay yolu, uzayda madencilik mesela herkes şu an dünya üzerindeki maden yataklarına odaklanmış vaziyette, petrol kaynaklarına odaklanmış ve su kaynaklarına odaklanmış vaziyette ama bir şeyi unutuyorlar.
Tabii.
Uzayda madenle ilgili olan süreçlere imza atacak pek çok ülke.
Ve bunların başlangıçları da 2026-27 döngüsüyle olacakmış gibi görünüyor.
Artık yeni gezegenlere yolculuk trafiği başlıyor.
Aynen öyle. Onlar da başlıyor gibi.
Çok enteresan.
Ama şöyle bir süreç var. Bizim için dünya açısından benim kritik gördüğüm bir nokta var. Tabii buna aslında izin vereceklerini çok zannetmiyorum ama nükleer santraller ve patlamalarla ilgili olan, yani ülkelerin aslında kendinde tuttuğu kimyasal silahlanmayla ilgili olan bir süreç önümüzde var. Ya belki bunlar belki birbirlerini ülkelerin tehdit etmesiyle kalabilir ya da ciddi anlamda olay çıkmazın içerisine girerse böyle bir sürecin içerisinde dünyayı görebilirmişiz gibi görünüyor. Çünkü Mars Aslan'da şu an retro pozisyonda, Yengeç retrosu devam edecek. Mars Aslan'dan Yengece retro hareketine devam ediyor olacak. Önümüzdeki 6 ay ciddi anlamda bu konularla ilgili bazı karışıklıkların olduğunu öngörebiliriz. Bu konuya dikkat etmemiz lazım.
Evet. Yani yaşam, dünya dışı yaşam formlarıyla da bir iletişim, bir mesaj, yani o filmlerdeki bağlantılar.
Gibi.
Bir de en bariz görülen yani uzay aracı Türkiye'de kaydediliyor.
Evet.
Yıllar önce Kumburgaz semalarında çekiliyor. Birçok insan gördüğünü söylüyor aslında dediğiniz gibi. Bilmiyorum, belki de bu resmi açıklamalara dökülecek diyorsunuz öngörülere göre.
Hatta 2017 yılında da bir uzay aracının girdiğini ama asteroid olarak önce bir yorumladılar. Sonrasında bir uzay aracı olmasıyla ilgili çok ünlü bir yine kanalda bununla ilgili bir araştırmaları var. Hakikaten geliyorlar, gözlem yapıyorlar bildiğimiz üzere. Ama bunlar tam anlamıyla ülkeler korkutmamak için açıklama içerisine girmiyor şu an için. Ama açıklanacağı da döngüler geliyor yavaş yavaş.
Amerikan Senatosu'nda da konuşuluyor.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Şimdi burçlar merak ediliyormuş. Burçlar, hemen kısaca savaşları sorayım. Söylediniz galiba ama bu Rusya, Ukrayna, Trump'ın gelmesi, bunlarla ilgili var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Şöyle, zaten Mars retroları hep savaş döngülerini ifade eder. Önümüzdeki 6 ay çok ciddi anlamda kritik. Yani yine TGRT Haber'de bahsetmiştim. Orta Doğu'daki liderin değişeceğini, Suriye'de yine böyle bir şey biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda muhaliflerin gelmesi evet oldu.
İnanılmaz bir şey oldu, evet.
Mars retrolarında işte bu şekilde savaş döngülerinin içerisinde kendimizi buluyoruz. Pek çok liderin değişmesiyle ilgili bir tema aslında atılıyor. Ülkemiz için söylemiyorum, dünya için söylüyorum.
Batı zaten şu anda hükümetler sürekli düşüyor, erken seçimler.
Evet. Evet, kraliyetle yönetilen ülkeler özellikle, yani demokrasi ama kraliyet ülkeleri bazında olan ülkeler, Avrupa'daki ülkelerin mesela yine ciddi anlamda tehlikede bulunduğu bir süreç.
O anlamda mı?
Dünya bir karışıklık döngüsünden geçiyor.
İyi dengelenemezse bu süreç ciddi anlamda ülkelerin birbirlerini yiyecekleri bir süreç. Belki o süreçten dolayı da Galaktik Federasyon burada devreye giriyor da olabilir.
Devreye girecek diyorsunuz. Enteresan.
Evet.
Peki burçları merak edenler için hemen başlayalım efendim. Ne diyelim öncelikle?
Seve seve.
Teşekkür ederiz. <laughs> Koç burcu mu diyelim? Yani nasıl olacak burçların durumu? En şanslılar kimler olacak? En kazananlar kimler olacak? Siz de artık dikkatle izliyoruz.
Evet, aslında şans bence biraz da değişiyor. Yani mesela özel hayatınız çok iyiyse belki bir ev almak sizin için şans olabilir ya da çocuk sahibi olmak şans olabilir gibi.
Doğru.
O zaman her burcu Seda Hanımcığım şöyle şanslı oldukları yanları neler başlarına gelecek kısa kısa özetlemek isterim.
Ondan önce Akrep Burcu için minik bir torpil rica ediyoruz yönetmenim Efsun'la beraber.
Çok sevgiler Efsun Hanım'a da.
<laughs> İkimiz de Akrep Burcu'yuz.
Evet.
Mini torpilli olursa seviniriz.
Vallahi aşk hayatı şahane olacak. Özellikle uzunca zamandır yalnız olan akrep burçları için buradan şöyle küçük tüyolar verelim.
Harika.
Aşk hayatı oturtturamadıkları döngüleri akrepler güzel bir şekilde oturtturacaklar. İş hayatıyla ilgili de zirve bekleniyor akreplerde.
Allah <laughs> çok iyiymiş.
<laughs> Evet.
Buyurun.
O zaman koçlarla birlikte başlıyorum.
Başlayalım.
Şimdi yılın ilk 6 ayı ve ikinci 6 ayı şeklinde ikiye ayırarak devam edeceğim Seda Hanım. Öncelikle şanslı oldukları noktalar ilk 6 ay içerisinde Koç burçlarının en yakınları ile ilgili olan konularda çok şanslı olacaklar. Kardeşlerinin hayatları, en yakın arkadaşlarının, akrabalarının önemli sözleşmelere imza atacaklar. İlk 6 ay araba alamadılarsa önceki 6 ayda bu 6 ay içerisinde bir araba alımı gündemde olabilir. Çokça seyahat de edecekleri bir süreç gündemde gibi görünüyor. Yani ama bunlar böyle keyifle yapacakları işte iş anlaşmaları, sözleşmeler.
Zaruriyet değil.
Aynen öyle, seyahatler, iş seyahatleri ya bazı eğitimlerden güzel işte birincilikler gibi mesela diyelim ki bir eğitim aldılar, bir birinci çıkabilirler mesela o sürecin içerisinde. İkinci 6 ayında ise Koç burçları ev ve yuva kurma ile ilgili güzel bir destek alacaklarmış gibi görünüyor. Özellikle ev almak isteyen Koç burçları varsa buradan tüyo veriyorum Koç burçları. Ev almak istiyorsanız yılın ikinci 6 ayı, hatta 2026'nın da ilk 6 ayında ev alma ile ilgili güzel şanslarınızın olacağı bir döngüden geçebilirsiniz. Bazı Koç burçları da özellikle hanımefendilere buradan söyleyelim, hamile kalabilecekleri güzel bir enerji alanı oluşacakmış gibi görünüyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Hayırlısı inşallah.
Tutulmalarla birlikte baktığımızda özellikle 1,5 yıldır onlar böyle özel hayatlarıyla ilgili böyle gel gitler. Aman işte ne yapayım, evleneyim mi, ayrılayım mı, ne olacak benim hayatım der gibi bir enerji alanları vardı sevgili Koç burçlarının. Şimdi artık özellikle böyle bahar aylarıyla birlikte hayat akışınız içerisinde uzunca zamandır karar veremediğiniz ya da işte efendime söyleyeyim uzunca zamandır mutlu olamadığınız noktaları özel hayatınızla ilgili artık tamamlayacaksınız. Yani gitmesi gereken biri varsa gidebilir ama gelmesi gereken biri varsa işte o kişi gelecek. Belki de bir sürpriz bir evlilik döngüsü de gündeminizde olabilir. Ama Ha, evet.
Hızlıca Aldık, boğaya mı geçelim?
Aynen öyle. Bir de koçlara minik bir şey daha söyleyeceğim.
Kızacaklar şimdi ama evet az kaldı biraz da.
Hastalıklarla ilgili olan konularda sağlık sigortanızı mutlaka yaptırın. Hem kendinizin hem de çevrenizdeki yakınlarınızın diyelim tutulmalarla birlikte. Ve boğalara geçiyorum. Sevgili boğalar, ilk yarıda, ilk 6 ayda en şanslı olduğunuz konu para, para, para enerjisi. Alternatif kaynaklar. Özellikle geçtiğimiz ayda bir Merkür Retrosu yaşadınız. Borçlarınız, borçlarınız oldu. Tamam, bunların hepsini de halledeceksiniz. Bu 6 ay para, para, para akışı. İkinci 6 ayda boğa burçları için güzel fırsatlar, böyle yurt dışı ile ilgili seyahatlerle ilgili güzel fırsatlar oluşacakmış gibi görünüyor. Sevgili boğa burçları, özellikle özel hayatınızla ilgili olan bazı karışıklıklar bulunuyorsa aşk hayatınızı yerinden oynayacağı güzel bir döngü olacak. Özellikle güzel flörtleşmeler yine şanslı olunabilir. Yolculuk sırasında biriyle karşılaşabilirsiniz. Yalnızsanız birilerinle karşılaşacağınız, flört edeceğiniz, hatta belki geleceğe dair planlar yapacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Ama neden? Çünkü ilk 6 ay öyle gerçeklerle karşılaşacaksınız ki gitmesi gereken birisi varsa gerçekten gidecek. Çünkü bazı boğa burçları ilk 6 ay içerisinde aldatma ve aldatılmalarla karşılaşacakmış gibi görünüyor. Böyle bir enerji var. Bu süreçlerin içerisinde gerçekten kararsızsanız, yalnızsanız biraz akışta kalmak, özellikle kendi içinizde çekilmek önemli olabilir. Yurt dışı ile ilgili olan konularda fırsatları da mutlaka değerlendirin. Bu yurt dışına yerleşme konusu olabilir ya da yurt dışı bazı iş konularında bazı fırsatlarınız olabileceğini söyleyebilirim. Bunları mutlaka değerlendirmelisiniz. Ve ikizler.
Devam edelim.
İkizler burçları ise sevgili İkizler Burcu, şansın ta kendisi aslında ilk 6 ay sizsiniz. Şöyle söylemek lazım çünkü hayat akışınız içerisinde uzunca zamandır yapmak istediğiniz pek çok şeyin ayağınıza kadar geldiği şanslı fırsatları yakalıyorsunuz. Bu süreç sizin özel hayatınızı da etkiliyor. Özel hayatınız içerisinde aslında mutluluğu yakalamak istiyorsanız öyle bir Şubat ayı geliyor ki, öyle bir Ekim ayı var ki 2025 yılında sizin için gerçekten böyle taşların yerine oturduğu, mutlu olacağınız, aşık olmanın tadını çıkartacağınız, hayatınızın içerisinde bir aşk ve beraberliğiniz bulunuyorsa geleceğe dair adımlar atabileceğiniz güzel bir enerji var. Peki tutulmalarla birlikte değerlendirirsek sevgili İkizler Burcu, bu arada ikinci yarısında para enerjiniz çok artıyor. İlk 6 ayında kariyerinizi oturtturamadığınız fırsatları arka plana attığınız ya da göremediyseniz iş hayatınızla ilgili ikinci 6 ayda hem para akışınız artacak hem de iş hayatınızla ilgili olan fırsatları artık yerine oturtturacağınız güzel enerjilerle birlikte kariyer, kariyer, kariyer diyeceğiniz güzel fırsatlar var.
Kariyer canlı hemen hemen bütün burçlarda.
Evet, evet.
Yengeçe geçelim mi hızlıca?
Hemen yengeçe geç. Kaç dakikamız var?
10.
<laughs> Kaç dakika?
<laughs> Siz planlarsa 10.
10 dakika, tamam yeter.
Yeter değil mi?
Yengeç Burcu'na geçecek olursak sevgili yengeç burçları ise ilk 6 ay içerisinde özellikle mesela kitap yazıyorsanız, sanatla ilgileniyorsanız bu konularla ilgili şanslarınızın, fırsatlarınızın olduğunu söyleyebilirim.
Harika.
İkinci yarıda ise sevgili yengeç burçları öyle bir enerji alanı var ki yani sanki kanatsız bir melek sizi koruyor gibi bir enerji alanı var sevgili yengeç burçları. İkinci 6 ayında zaten uzunca zamandır şöyle bir 10 yıl, 10 yıl yaklaşık 10-12 yıldır yengeçler böyle hayatları içerisinde çıkmazlar. İlişkileriyle alakalı ne yapacağım demeler. İşte bazı yengeç burçları mesela bile bile sıkıntı yaşadığı beraberlikleri devam ettirdi gibi. Artık böyle bu ikinci yarıda daha keyifli olacağınız, özel hayatınıza yansıyacak olan güzel enerjiler var. Hayatta mutluluğu yakaladım, tekrardan mutlu olabildim diyebileceğiniz güzel enerjiler var. Tutulmalarla birlikte değerlendirirsem eğer ki ilk 6 ayında özellikle bahar döngüsünde kariyer hayatınızla ilgili olan süreçlerde bir değişiklik döngüsü yine gündemde olacakmış gibi görünüyor. Bu süreçler devlet ve atamaları bekliyorsanız sevgili yengeç burçları fırsatlarınızın gündeme geleceğini söyleyebilirim. İkinci 6 ayında ise yurt dışı ve yerleşim alanları ile ilgili bir değişiklik, tayin olmak istiyorsanız, farklı bir yere taşınmak istiyorsanız yine fırsatlarınız gündemde olacak. Tayin olmayan, yurt dışını değerlendiremeyenler mutlaka taşınacaklar bu sene. Bir kere onu söyleyebilirim sevgili yengeç burçları.
Bir hareket görünüyor.
Aynen öyle. Değişeceğiniz bir süreç var ve bolca seyahat edeceksiniz sevgili yengeç burçları. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ve aslanlar.
Ve aslan diyelim.
Evet.
Aslanlar bakalım nasıl bir 2025'te karşı karşıya.
Evet, aslan burçları ise ilk 6 ay içerisinde şöyle bir enerji var. Özellikle kalabalık alanların içerisinde şansın ta kendisi siz olacaksınız. Hayallerinizi idealize ettiğiniz her şeyi gerçekleştirmek için özellikle kalabalıklarda yardım, vakıf, dernekler ya da işte efendime söyleyeyim yurt dışı kaynaklı olabilecek olan bazı projelerde kendinizi gösterebilir misiniz gibi görünüyor. İkinci 6 ayında ise özellikle sağlıkla ilgili olan problemleriniz varsa bunları halledeceksiniz. İş hayatı ile ilgili birileri size destek verecekmiş gibi görünüyor. Burada tutulmalarla birlikte değerlendirdiğimde ortaklı olan projelerde biraz paranızı riske etmemeniz gereken bir süreçten geçeceksiniz ama bir o kadar da ortaklı projelere girsem mi acaba der gibisiniz. Bu konuları iyi finansçılarla analiz etmeniz çok önemliymiş gibi görünüyor. Sevgili aslan burçları, bazı ameliyat döngüleri gündemde. Sağlığınızla ilgili bu ille kötü olacak diye bir şey yok. Bazı aslan burçları estetik operasyon olacakmış gibi görünüyor.
Evet, daha güzel olabilir. Doğru.
Aynen öyle.
Bakalım.
Yani paranız, eşinizin parası artacak, ortağınızın parası artacak. Siz biraz oralardan nasipleneceksiniz bu sene.
Çok güzel.
Ameliyatlarınızda ve sağlığınıza biraz odaklanmanız çok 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 önemli diyebiliriz.
Evet, bereketli bir dönem bekliyor aslanı.
Aynen.
Başak burçlarına geçelim.
Ve Başaklar. Sevgili Başaklar, ilk 6 ay kariyer süreçlerinde zirve. Yani bir şirket açtınız diyelim ki geçen sene, bu sene zirveye ulaştığını göreceğiniz güzel bir süreç var. Özellikle Nisan-Mayıs döngüsüyle birlikte, Haziran döngüsüyle birlikte iyice pik yapacak olan fırsatlarınız gündemdeymiş gibi görünüyor. Sevgili Başak Burcu ikinci 6 ayında ise aslında şirketle ilgili olan yatırım kaynaklarınızın bereketlendiği bir döngüyü yaşayacaksınız.
Sadece tutulmalarla birlikte şunu değerlendirmek lazım. Özellikle öyle bir Mart ayı geliyor ki sevgili Başak Burcu, bazı kişiler hayatınızdan gidebilir. Yani dostlarınızın gerçekten ne kadar dost olduğunu, hayatınızdaki kişinin size ne kadar sadakatli olduğunu göreceğiniz çok önemli bir döngü gündemde olacak. Başak Burçları eski beraberlikleriyle ilgili bir fırsatları var gündemde. Yani böyle işte gerçekten muazzam bir aşk yaşamışsınızdır, şahane bir birlikteliktir ama kadersel noktalarda ayrılmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Şimdi tekrardan gündeme gelebilir. Mart-Nisan döngüsü çok enteresan olabilir sizin için. Evlilikle ilgili olan döngülerde de böyle bir hareketlenme, işte özellikle yılın ikinci döngüsünde değerlendirebilirseniz, Merkür Retroları haricinde değerlendirebilirseniz Başak Burcu belki de evleneceksiniz.
Evet. Harika.
Ve gelelim terazilere.
Terazi burcu, evet.
Sevgili teraziler, evet yılın ilk, evet özellikle ikinci 6 ayında sevgili teraziler kariyerde çok büyük bir zirveye doğru koşacakları güzel bir enerji alanı var.
Kariyerde zirve demişsiniz ipucu olarak. Çok güzel.
İlk 6 ayında ise seyahat, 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 işte yurt dışı planlamaları, vatandaşlık hakkı nasıl alabilirim, özellikle dava ve işte devam eden mahkemesel süreçlerden nasıl kazançlı çıkarım, hep buralardan destek alacaksınız ve aynı zamanda öyle bir güç var ki terazilerin, ilahi bir destek, yani böyle hani ne istese, aklından ne geçse gerçekleşeceği bir 6 ay var önümüzde.
Yükselen terazi olsa oluyor mu?
Yükselen terazi özelinde söylüyorum genellikle. Evet, zaten biz hesaplamalarımızı genelde yükselenlere göre baz alıyoruz.
Oo, müthiş. Yükselene mi? Yükselene, ikisine de mi bakalım? Hem bu.
Genelde ikisine de bakmak lazım ama ilk önce dinleyeceğiniz konu yükseleniniz olsun.
Yükselen. Buyurun.
İkinci 6 ayında ise sevgili terazi burcu, özellikle kariyer hayatınızla ilgili muazzam bir nokta var. Özellikle uzunca zamandır eşinizin arkasında kaldıysanız, planlarınızı gerçekleştiremediyseniz ya da idealize ettiğiniz, bu zamana kadarki idealize ettiğiniz konularda hep haksızlığa uğradıysanız şimdi mutlu olacağınız, kendinizi göstereceğiniz güzel bir enerji alanı gündemde. Tutulmalar zaten iş hayatınızla ilgili olan yeni iş tekliflerine doğru sizi hazırlayacakmış gibi görünüyor. Sadece şu konuya dikkat edin. Mart ve Nisan ayında öyle bir döngü var ki belki işten çıkma, aman ben neden buradan çıktım, çıkmasa mıydım, ne yapsaydım falan derken oradan böyle bir toparlanın. Çünkü neden biliyor musunuz? Bazen olmamanız gereken yerdesinizdir. Olmanız gereken yere hazırlanıyorsunuzdur diyebiliriz.
Ne güzel söylediniz, çok güzel.
Ve hemen akrepler, evet.
Akrebe geldik, hadi. <laughs>
Akrep burçları ise yılın ilk 6 ayı gayrimenkul fırsatları ile ilgili şansınız var. Yani paralarını böyle kenara, akrep burçları biraz severler biraz kenara biraz para koymayı. Tabii ne kadar koyabiliyorsak bu ülke ekonomisinde.
Evet, tabii doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Yapılabildiği kadar. Evet.
Evet, ama paranızı değerlendirebileceğiniz fırsatlar var. Gayrimenkul alımları ile ilgili fırsatlar var. Eşinizin maaşının artması ya da eşinize gelebilecek olan fırsatların artması ile ilgili nasiplenebileceğiniz kapılar gündemde olacak ilk 6 ay. İkinci 6 ayda ise özellikle uzak bir ülkeye yerleşmek istiyorsanız, uzak bir şehre taşınmak istiyorsanız fırsatlarınız var.
Miras ve nafaka gibi davalarınız sürüyorsa onlardan haklı olabileceğiniz, alacaklarınızı alacağınız güzel bir döngü gündemdeymiş gibi görünüyor. Sevgili Akrep Burcu aynı zamanda bir yüksek öğrenim görmek istiyorsa, mesela üniversiteye hazırlanan akrepler var, yükselen akrepler.
Okuyanlar var.
Evet, okuyanlar var. İşte çift anadal yapmak, eğitim hayatıyla ilgili yükseklere ulaşmak, istediği bölümü kazanmak isteyen akrepler varsa şans sizden yana olacak. Aynı zamanda devlet atamalarıyla ilgili de fırsatlarınız bulunuyor. Sınavlarınıza iyi hazırlanın diyebiliriz. Tutulmalarla birlikte baktığımda aşk hayatı çok güzel akrepler. Vallahi güzel, tadından yenmeyecek güzel bir aşk hayatı döngüsü var.
Hadi bakalım.
Özellikle ilişkiler alanında böyle 8 ayda bir böyle akrepler gelgitler yaşıyorlardı. Şimdi bütün hepsinin hallolacağı bir süreç gündemde olacakmış gibi görünüyor ama ben şimdi akreplere şunu söylemem lazım.
Çok. Buyurun.
Mart ayı, çünkü Venüs retrosu olacak orada. Mart ve Nisan ayında aşk hayatınızda geçmişle ilgili olan konulara takılmayın artık. Ne olursunuz giden gitsin.
Yeter artık. <laughs>
Yeter artık, hakikaten öyle. Çünkü öyle biri gelecek ki, yani eğer ki yalnızsa öyle biri gelecek ki.
Evet. Çok belli ediyor. <laughs> Çok belli ediyor. Evet.
<laughs> Öyle biri gelecek ki çok mutlu olacaksınız Akrep Burcu. Gitsin, bırakın. Özellikle haber de alırsanız gönderin gitsin. Evet, aynen öyle.
Harika, harika öneriler. Yay burcu bekliyor efendim yorumlarınızı.
Ve yaylara geçiyorum. Evet,
3 dakika o zaman çok hızlı.
hemen yaylar, özellikle ilk 6 ay ev alımları ile ilgili güzel fırsatlar var.
<laughs>
Beraberliğinizle ilgili nikah hazırlıkları ya da evlilikle ilgili bir karar döngüsü gündemde olabilir. İkinci 6 ay ise paranızın artacağı güzel bir enerji var. Sürpriz hamileliklere açık olabilirsiniz sevgili yay burçları. Özellikle tutulmalar hamile olmanızla ilgili ya da bebek sahibi, işte ailenin içerisine katılabilecek erkek yaylar için de ailenizin içerisine katılabilecek olan bir bebeğin tekrardan gündeme gelebileceğini gösteriyor. Özellikle ikinci bebekle ilgili olan konularda güzel sürprizler yaşayacağınızı söyleyebilirim efendim.
Oğlak burcu diyelim.
Ve oğlakları geçiyorum. Sevgili oğlak burçları, iş hayatıyla ilgili olan fırsatlar özellikle ilk 6 ayda çok güzel size destek verecekmiş gibi görünüyor. İkinci 6 ay oğlaklar uzunca zamandır onlar da yalnız kaldılar, aldatıldılar ya da işte bazen kendileri de biraz bir şeyler yaptılar galiba.
Kıyamam ya.
Şimdi bu sürecin içerisinde sevgili oğlak burçları özel hayatınızla ilgili olan tüm dengesizlikler ikinci 6 ayla birlikte oturacakmış gibi görünüyor. Ve taşınma, yer değiştirme, iş hayatıyla ilgili de çok önemli sözleşmeler ve yükselmenizle ilgili güzel fırsatlar gündemde. Kovalara geçiyorum.
Kovalar bekliyor.
Sevgili kovalar, evet ilk 6 ay aşk hayatınızla ilgili çok güzel fırsatların gündeme geleceği, çok güzel şansınızın, yani aşk hayatından yana çok şanslı, mutlu olacaksınız. İkinci 6 ay ise iş hayatınızla ilgili olan şu ara çıkmazlar yaşıyorsunuz ya, hepsi bitecek. Taşların yerine oturduğu güzel projeler, yeni iş kapıları, büyük yükselişler gündemde olacak. Zaten tutulmalar size ne diyor biliyor musunuz?
Para, para, para diyor. Evet.
Ne güzel haberler veriyorsunuz ya. Çok moral oldu.
Güzel yanlarını anlatıyorum biraz ama olsun.
Çok.
Ve balıklara geliyorum. Sevgili balık burçları ilk 6 ay içerisinde özellikle ev ve hane alanında güzel bereketlenme döngüsü yaşayacaksınız. İkinci 6 ayında ise aşk hayatınızla ilgili çok yalnız kaldınız, çok mutsuz oldunuz, hakkınız mı yendi? Belki de aldatıldınız, aldatma hikayelerinin içerisinden geçtiniz ya da şu ara bir ayrılık aşamasından geçiyor olabilirsiniz. İkinci 6 ay içerisinde ayağınızı yerden kesecek olan bir süreç gündemde olacak. Hayatınızdaki kişiyle de devam ediyorsanız ikinci 6 ay geleceğe dair olan güzel hayalleri gerçekleştirme döngüsü olacak. Sadece balıklara şunu söylemem gerekiyor. Hayatınızda artık belirsizlikleri bitirme zamanı, önünüzü görerek hareket etme zamanı. Hayaller dünyasında değilsiniz. Gerçekler çok önemli balıklar.
Hele bu zamanda yani gerçekler önemli.
Evet.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Çok hoşsunuz.
Rica ederim.
Harika anlattınız.
Siz de öyle.
İnşallah mutluluk dolu bir yıl olur.
Enerjinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah başka bir programda tekrar birlikte oluruz.
En kısa zamanda yine bekliyoruz sizi. Bu sohbette emeği olan bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sevgili Özlem Recep'le artık yeni yılın son gün başlıyor olacak. Sizinle beraber noktalıyorum. Çok da mutluyum. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Yeni yılımız hepimizin kutlu olsun şimdiden.
Kutlu olsun. Evet efendim, teşekkür ediyoruz bizlerle olduğunuz için. Yeni yılınız sağlıkla, mutlulukla, aşkla gelsin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.